Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere dolar endeksi, Nasdaq, Bitcoin, Euro dolar, ons altın ve BIST 100 analizlerini paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, bu normal şartlarda YouTube katıl butonuna özel bir analizdi. Fakat YouTube katıl butonunda sorun olduğu için bu yayını genele açık bir şekilde yapıyorum. Bu sebeple buradan dolar endeksinin 97.500 bölgelerine kadar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz haftaki videoyu izlediniz. Dolar endeksinde 98.800 bölgesinden 97.500 bölgesine kadar bir hedefim vardı. Hedef tam olarak nokta atışı şekilde bu hafta gerçekleşti. Ondan önceki haftalarda da 96.495 bölgesinden 98.800 hedefini vermiştim. O da gerçekleşti. Ondan önceki haftalarda da şurada görmüş olduğunuz 101.245 bölgesi çok önemli bir dirençti ve buradan önemli bir satış düşündüm ve 96, 495, 96, 500 bölgeleri hedefimde. Yani dolar endeksinde bu ay gerçekten ne dediysem tuttu diyebilirim. Şimdi dolar endeksine destekleyici grafikler elbette vereceğim. Dolar endeksinde 97.500 bölgesinin üzerine atmadıkça dolar endeksinde pozitif bir durum görünmüyor şu anlık, şu anki şartlarda. Belki birkaç gün sonra pozitife dönebilir ama şimdilik karar aşamasına girdi diyebilirim. Hedefim 97.500'dü. O hedef geldi. Karar aşamasındadır. Olur da bir gün dolar endeksi çok sert bir şekilde düşerse 94.644 bölgesini, 94.650 bölgesini görürseniz o zaman bilin ki buradan güzel bir, benim düşüncem tabii ki yatırım tavsiyesi değil, 94.650 bölgesinden 96.190 bölgesine kadar bir tepki beklerim arkadaşlar. Böyle bir belki fırsat doğabilir. Birazdan kısa vade fırsatı da sizlere göstereceğim. Şimdilik dolar endeksinde pozitiflik veya negatiflik diye bir şey söz konusu değil. Hedefime geldiği için bir süre buralarda belki oyalanabilir ama şimdi kısa vadeye geçmek istiyorum arkadaşlar. İlk başta bunu Altın FX grubumuzda paylaşıyorum. Dolar endeksi hedef tamam. Evet, şimdi diğer bir grafiğimize geçelim dolar endeksi ile alakalı. Evet, burada arkadaşlar bakın böyle bir tobo var. Birazcık ons altın grafiğini andırıyor. Biraz ons altın grafiğine benziyor. Fakat çok fazla bir pozitiflik göremiyorum şu an için. İlk başta buralarda takılabilir. 97.500 bölgesi ne zaman üzerine atarsa o zaman buradaki tobo'yu konuşabiliriz. Bu tobonun da hedefleri 98.600 bölgelerini kırarsa o zaman 100.600 ve 101.335 bölgeleri gelebilir arkadaşlar.
Şimdilik Tobo'nun desteklerine bakacağız arkadaşlar. Buraya odaklanacağım. Bu destekler de yaklaşık olarak 96.840'tan başlıyor. 96.200 bölgesine kadar devam ediyor. Bu bölgeler hepsi benim kısa vade alış noktam olabilir arkadaşlar. Ve hedefim de kısa vade hedefim 97.470 bölgesidir. Tekrarlıyorum, 96.840'tan 96.200'e kadar kısa vade alış bölgelerim olacaktır. Hedefim ise 96.200 son dip bölgesi kısa vadenin. Hedefim ise 97.470. Bu okları bu şekilde paylaştım. Olur da çok agresif bir hareket yaparsa, diyelim ki buradan 96.200'den tekrar çıktı 97.470'e. Benim hedefim geldi. Ondan sonra tekrar düştüğünde işlem açmam ta ki 97.500 bölgesinin üzerinde kapanışlar yapana kadar. Ve sonrasında diyelim ki 97.470'ten düşmeye başladı. Çok agresif bir şekilde 94.650'yi veya 95'leri gördü. 94.650 alım noktam olacak ve 96.200'de hedefim olacak. Bunu bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Dolar endeksi tamamen karar aşamasındadır. Kararını verdikten sonra belki haftaya salı günü çok net bir analiz ile sizlerle olabilirim arkadaşlar. Şimdi bu grafiğimizi de Altın FX grubumuzda paylaşıyorum. Ve geçelim Nasdaq grafiğimize. Değerli dostlar, Nasdaq karar aşamasına girdi. 23.106 bölgesi önemli bir direnç haline geldi. Bu bölgenin üzeri pozitif, altı negatif. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Diyelim ki şu anlık mesela satış fırsatı olur mu bilmem ama daha garanti olması için böyle birazcık düştükten sonra yukarı çıktığında 23.100 bölgesine geldiğinde burası satış bölgesi olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra aşağı yönlü bir hareket beklerim. Ama şimdilik şu anki şartlarda lodoslama satış açmam arkadaşlar. Bir Asya piyasası da geçsin. Gündüz gözüyle Nasdaq'ta işlem yapılmalı diye düşünüyorum şu anki şartlarda. Nasdaq'ta durum bende bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Bitcoin grafiğimize geçelim. Değerli arkadaşlar, bakın Bitcoin grafiğinde sizlere 107.864 bölgesinin destek olduğunu ve bu bölgeden yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söylemiştim. Bu bölgenin üzerinde kaldıkça. Tam da 107.864 bölgesinin üzerinden tepki aldı ve 123.000 bölgesine kadar geldi. 107.860 bölgesinden 123.000 bölgesini gördükten sonra şu analizi yaptım arkadaşlar. Şuradaki oku bu şekilde çıkarttım. Bakın 116.710 bölgesiyle 114.000 bölgesi aralığında bir yerden yukarı doğru hareket edebilir. Yani buranın üzerinde kaldıkça böyle bir görüntü oluşabilir. Ama altı risklidir dedim. 116.710 bölgesiyle 114.080 bölgesinin üzerinde kalma şartı var arkadaşlar. Onun altına düşerse risklidir. Kısa vadede analizim bu şekilde. Altında mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdilik 116.710 bölgesi iyi çalıştı diyebiliriz. Tam nokta atış şekilde 1, 2, 3 tur yükseliş yaşadı arkadaşlar. Bu yükselişin devamı gelebilir arkadaşlar. Bunu da şu şekilde okları biraz daha zaman geçtiği için bu şekilde yapıyorum. Evet, fikrim hala Bitcoin'de bu şekildedir. Buradan yükselirse hedefim 127 bölgesi olacaktır. 127.176 bölgesinden, yani 127.176 bölgesinden bir miktar satış geldikten sonra yaklaşık 121 bölgelerine kadar geldikten sonra bu bölgelerden tekrar 130 bölgesine kadar gelmesini ve 130 bin veya 131 bin bölgelerinden tekrar aşağı 107 bin bölgelerine kadar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. 107-108 bin bölgeleri gelebilir arkadaşlar sonrasında ama şimdilik en kritik nokta 116.710 bölgesidir. Bu bölgenin üzeri pozitif, 114 bölgesinin ise altı negatif diyebilirim arkadaşlar. Bitcoin'deki durum tamamen bende bu şekildedir. Yani 127 bin bölgeleri, 131 bin bölgeleri gelirse çok büyük önemli bir satış noktası olabilir arkadaşlar. Burada dikkat edin derim. Evet, Euro dolara geldiğimizde burada bir tobo formasyonu olduğunu, 1.098 üzerinde kaldıkça 1.17 bölgesinin gelebileceğini söylemiştim ve alış bölgelerimi de tek tek sizlere gösterdim. 1.17500 bölgesi geldiğinde ise buradan satış bölgesi olduğunu ve hedefimin de 1.16 bölgesi olduğunu söyledim. Değerli dostlar, Euro dolar 1.15600 bölgesine geldi ve ben satış karlarını kapattım. Daha sonra alış bölgem ise tam olarak şurasıydı. 1.16, 1.15865 bölgeleri üzerinde kaldıkça çok güzel bir alım gelebilir dedim. Bu 5. dalga alımıydı ve bu alım da gerçekleşti. Euro dolarda 1.16 ile 1.15860 bölgesi üzerinde kaldıkça Euro dolarda pozitif düşünüyorum arkadaşlar. Elliott dalga teorisi olarak baktığımızda da bu şekilde 5. dalga içine girdiğini söyleyebilirim.
Dediğim gibi buradan 5. dalganın iç sayımı da 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir uzun şeklinde düşünüyorum. Tabii ki 3 tane Elliott çeşidi var. Hangisini yaparsa artık 1'i mi uzatır, yoksa 3'ü mü uzatır, yoksa 5'i mi uzatır? Onu zamanla göreceğiz. Ya da uzatır mı, yapar mı bu hareketi? Onu da zamanla göreceğiz. Ama benim düşüncem buradan yaklaşık olarak ilk başta kısa vade olarak 1.17 300, 17 600 bölgeleri aralığına kadar gelmesini düşünüyorum. Yani buradan şu an fiyat 1.16 200 bölgesinde, 1.17 300 bölgesine kadar Euro doların çıkmasını, yükselmesini bekliyorum. Şimdi 5. dalga yaklaşık olarak 1.17739 bölgesinde, yani 1.17700 diyelim düz. Bu bölgelerde sonlanabilir. Biraz daha artı olarak 1.18600 bölgesine kadar, 1.19 bölgelerine kadar payı var. Nereden döner? İç dalgaları sayacağız ama şimdilik iç dalgaların sayımı yeterli değil. Çünkü çok sert bir şekilde bir ivme ile çıktı. Bu daha henüz net değil arkadaşlar. Şu an 1, 2, 3, 4, 5 gibi görünüyor size ama bana öyle görünmüyor diyebilirim arkadaşlar. 1.17 739 direnç, 1.18 665 ve 1.19 073 direnç arkadaşlar. Bu 3 tane direnci dikkatle takip edeceğiz arkadaşlar. Destek olarak da 1.16 400 bölgesi çok güçlü bir destek. Buraya geldiğinde de alım yeri olacak arkadaşlar. Benim alım yerim 1.16 400 bölgesi olacaktır. Dediğim dirençlerden de belki satabilirim. Tamamen duruma göre bakacağız ama mutlaka 1.18 660 bölgesini görürsem mutlaka satarım arkadaşlar. 1.18 ve üstü benim için satış bölgesidir arkadaşlar. Euro dolarda durum bende bu şekilde. Evet, Euro doları da paylaştıktan sonra şimdi ons altına geçebiliriz. Değerli dostlar, ons altında bu şekilde bir tobomuz vardı. Biliyorsunuz 3305 üzeri kaldıkça hedefim 3403, 3415 ve 3463 bölgesiydi. 3305 altına sarkmadıkça 3373 bölgesi, ikinci hedefim 3403 ile 3415 aralığı, üçüncü hedefim de 3428 diyebilirim arkadaşlar. Sonrası artık 3463 olan hedefte bir sonraki haftaya bakarız gelir mi gelmez mi diye. Çünkü burada bayağı bir üçgen var. Şimdi birazdan göstereceğim. Bu üçgenin iç dalgalarını saydığımızda 3430 bölgelerine de denk geliyor. Bu bölgeyi yukarı doğru kırarsa 3463 o zaman gelecektir.
Ons Tobo grafiğimizi şimdi paylaştım. Bu bölgeden 3402 bölgesinden bakın güzel bir tepki aldı ilk etapta. Bu tepki yaklaşık olarak 3384-85 bölgesini gördü ve sonrasında tekrar yukarı çıktı. Şimdi ben buradan tekrardan bir aşağı yönlü 3403 bölgelerine kadar, 3407 bölgelerine kadar bir tepki bekliyorum. İç sayımı birazdan paylaşacağım değerli arkadaşlar. İlk başta buradaki Tobo'yu paylaşmak istiyorum. Evet, aylık Elliott'a göre 3450 bölgesinin altı her zaman negatif olacaktır arkadaşlar. İlk başta bunu paylaşayım. Alışı zaten 3305 bölgesine kadar alış yaptık arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde kaldıkça hedefimiz 3402 idi. 3402 geldiğinde de alışlarımın hepsini kapattım ve 3402 ve üzerinde de satış yaptım arkadaşlar. Şu an ons altında satıştayım. Peki bunun grafiği nasıl arkadaşlar? Hemen onu size göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunun grafiği tam olarak şu şekilde. 15 dakikalık analizimizi açalım ve bu şekilde bir paylaşım zaten Twitter'da yapmıştım. Sizlere de anlatayım. Bakın birinci dalga, ana dalgamız bu. Şu an ana üçüncü dalganın bitimindeyiz. Yani ana 4 başlıyor. Şimdi ikinci dalga ne kadar flat bir şekilde, yatay bir şekilde yaptıysa dördüncü dalga o kadar sert bir şekilde geçer. 3407 her an gelebilir arkadaşlar. 3407 geldiğinde bütün satışları kapatacağım. Alışa geçer miyim o an, geçmez miyim? Tamamen duruma göre bakacağım ama muhtemelen ufak bir alım 3403, 3393 bölgelerinden gelirse yapabilirim arkadaşlar. Bu alımın hakkı da 20 dolardır. 20 doların üstü fazlasını almam arkadaşlar. Fazlası giderse gider ama düşerse tekrar alırım. Burada alış satış alış satış sürekli kısa vade işlemler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ons altında benim düşüncem buradaki dördüncü dalga geldikten sonra tekrar beşinci dalga gelecektir. Ardından 3433, 3420 belki olur, belki 3422 olur. 5. dalgayı buralarda bir yerde yapıp tekrardan 3393 bölgesini görmesidir. Yani bu hafta burada 3392-93 bölgesinin üzeri yukarısı satış demek. Hedefim yine 3393 bölgesi olacak. 6 ise alış demek. Hedefim yine 3393 bölgesi olacak. Yani demek istediğim bu rakam 3393 rakamı mıknatıs gibi fiyatı çekecektir arkadaşlar. Ons altında düşüncem tamamen budur. Bunu da hemen şimdi eğitim grubumuzda, Altın FX grubunda paylaşıyorum.
Evet, geçelim hisselere. BIST 100 grafiğini açtık ve buradaki üçgenden bahsetmiştik. BIST 100 grafiğinde buradaki üçgende 4. dalga yani D dalgasının içindeyiz. Toplamda 5 dalgadan oluşur. 1, 2, 3, 4, 5 yani şuradaki 4 dalgası yani D dalgasının içindeyiz. Bakın arkadaşlar, burada 4. dalga yani kendi içindeki dalgaları saydığımda 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki 9980 bölgelerindeyken 10.000 bölgelerindeyken iki tane hedef vermiştim. 5, 10.400 ile 10.668'e uzatabilirdi. Şimdi ikinci hedef geldi 10.668. Peki buradan aşağı düşer mi? Arkadaşlar bence aşağı düşse bile ben bozmayı tercih etmiyorum. Yani %4 düştükten sonra veya bu aniden düşebilir. Yani %8 düştü diyelim ki yakalayamadın. Sonra tekrardan %8 yukarı çıktı. Yani buradaki bozduğumla kalmamak için ben buradaki BIST 100'deki pozisyonlarımı koruyacağım. Hedefim 12.000, 12.500, 13.000 bölgeleridir. Bu bölgeler gelmeden ben BIST 100'den çok fazla bir ürün bozmak istemiyorum değerli arkadaşlar. BIST 100 analizim tamamen bu şekildedir. BIST 100'de 10.668 üzerine atarsa buradaki teknik grafiği dinlemeden yukarı çıkıp hedeflerine gidebilir. Bu sebeple ben BIST 100'deki hisse herhangi bir şey bozmak istemiyorum arkadaşlar. Yarın öbür gün bir şey olur, bir şey hissederim, bozarım, o ayrı bir konu. Ama şimdilik hedefi beklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bozarsam da haftalık grafiklerde bunu mutlaka size söylerim. Şuradan bozuyorum diye söylerim arkadaşlar. BIST 100'deki grafiğim de bu şekilde. Umarım güzel, başarılı bir video olur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.